Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün Efsane Lig'de kupa kasmaya devam ettiğimiz bir videoyu sizlere sunuyorum değerli dostlarım. Lütfen Efsane Lig'de kupa kasma videolarının devamı için like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz benim için çok ama çok değerli. Kanalımız hızlı bir şekilde büyümeye devam ederken bir yandan Lekesiz Burak hesabında da kupa kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Farklı bir ordu kombinasyonu. Yani farklı bir ordu kombinasyonu dediğim şöyle, e, ejder binicili orduları çok fazla kullanıyorduk. Bugün dedim bir farklılık olsun. Tazı balon saldırısı yapalım. Tazı balon ordumuzu sizlere sunuyorum arkadaşlar. Zaten çoğunuz yakından biliyorsunuzdur. Bu şekilde bir ordumuz var. Zeppelin'imiz var. Görünmezlik büyümüz var. Süper büyücüyü indireceğiz. Belli bir kısmı mahvedeceğiz. Ondan sonra da kahramanları sürüp daha sonrasında da tazı balonlarımızı sahaya ilerleteceğiz. Hemen saldırımıza geçelim. Savaş günlüğünüze bir bakalım. Bugün iki tane üç yıldız patlattım. Bir tane de otuz kupa yüzde doksan iki. Bu saldırıları ejder binicili klon büyülü orduyla yaptım arkadaşlar. Şimdi de video için tazı balona geçmiş bulunmaktayım. Haydi saldırımıza geçelim. Eksik yedik bir şeyimiz yok. Çok güzel. İnşallah bitişik güzel bir düzen gelir. Evet, tam klon büyüsüne uygun bir düzen geliyor karşımıza. Şöyle bir köye bakalım. Belediye binasını almak mı mantıklı? Alt tarafı temizlemek mi mantıklı? Aslında tam şuradaki kraliçenin üzerinde indirirsek kartal topu, kaya saçar vesaire vesaire her şeyi temizleriz diye düşünüyorum. Üstten de olmadı kahramanları salarız. Bir şeyler yaparız ya. Biz şuradan ama bir saldırımıza başlayalım. Şimdi orada indirebilmek için şuradan bir tazı atsak. Şöylemesine bir tazı atsak, peşine de Zeppelin'i yapıştırsak gayet ideal olur gibi. Öfkemizi şu noktada atıyorum, tam kraliçenin üzerinde görünmezliği attım ve Zeppelin'i patlattım. İçinde duvar kırıcıların olması da çok güzel. Onlar da bayağı bir hasar bırakacak. Kartal topunu alabileceğiz mi bakalım. Ee, sektirip Barbar Kral'dan sektirip alırız. Aldık. Son görünmezliği de patlattım. Oradaki cehennemi de indirebilir miyiz ya? Haydi çocuklar, güvenin kendinize. Az bir canı kaldı ya. Neyse, yine de yeterli bir durum. Tamam, belediyenin orayı şimdilik salalım arkadaşlar. Köyü yamulttuk ya. Gerçekten yamulttuk. Şöyle bir barbar kral ve kraliçe gönderiyorum. Şuradan bir bebek ejder atıp hemen duvar kırıcıyı patlattım. Bir adet buz golem, şuraya da hemen bir bebek ejder attım. Kahramanlar içeri girer mi girmez mi orası olay konu. Buz golemimiz patladı. Şurada lav tazı patlarken hemen zehiri de patlattım. Orada bir temizlik çalışmamız var.
Barbar Kral'ın ölmesini istemiyorum. Adoslar, şurada bir dondurma kullandım ve Barbar Kral'ın da özelliğini patlattım. Şu taraf bir temizlensin. Tekli cehennem inse bizim koridorda hiçbir problem yoktu arkadaşlar. Şimdi koridor açısından bir tık problem olacak gibi. Bakalım. Kraliyeti de şuradan salalım. Hemen bir adet hız büyüsü gönderiyorum. Evet, şimdi şuradan kelle avcılarını da gönderelim abi. Rakip kraliçe var çünkü. Şöyle göndermeye devam ediyorum. Bir adet şurada dondurmayı kullandım. Balonlarımız hala mevcut. Şu şekilde bir hız büyüsü kullanıp şurayı da donduralım. Desteklerimiz devam ediyor. Orada bir hortum karşımıza çıkıyor. Koruyucu ilerle, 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 ilerle. Şurada koruyucuya bastım. Belediyeyi alırız. Orada bir problem yok. Şurada bir hız büyüsü daha atıp kenardan balon takviyelerimiz sonuna kadar devam ediyor. Dal kavuklarımız var. Dal kavukları henüz göndermiyorum. Kraliyet de destek veriyor. Bu arada şimdi şu arkadan dal kavuklarımızı salalım. Kraliyetin en önden gitmesi pek hoş olmadı. Onun dışında gayet güzel gidiyoruz. Ee, özelliğini bastım. Haydi kraliyet al onu, aldık be hayatta. Vallahi hayatta. Dal kavukları da gönderdim. Birazcık balonlarımız var. Kraliyetin iskeletlerle uğraşması çok güzeldi. Dönme ya. Haydi yüzde çok güzel. üç yıldız gelir mi şu an bilmiyorum. Süreden patlarsak süreden patlayacağız. Üst tarafta alındı. Çok güzel bir saldırı yaptık ama sanki süreden patlayacağız gibi. Dal kavuklar elinden geleni yapıyor. Koruyucu ve baykuş da vuruyor. Şuradaki okçu kulesi ve koruyucu kaldı. Dal kavuklar biraz daha hızlı. Süreden patlamayalım be. Vallahi süreden patlattılar bizi ya. Net üç yıldızımız yendi arkadaşlar. Vallahi net üç yıldızımız yendi ya. Çok güzel, çok başarılı bir saldırıydı. otuz kupa aldık. Gerçekten eğlenceli ve heyecan doruktaydı. İkinci savaşımıza geçelim. Aga deminki saldırıda kaldım ya. Çok iyi bir savaştı. Vallahi güzel savaşınca insanın çok hoşuna gidiyor. Evet, şimdi bu köye nereden dalabiliriz? Dağınık bir düzen. Kaya saçarları ayrı ayrı parçalamış. Şurada kartal topu var, belediye var. Tam şuradaki inşaatçı kulübesinin üstünde indirmemiz yok mu? Çok güzel olur da. Abi hava savunmaları dışarıda. Oraya kadar nasıl ilerleteceğiz? Sorun burada. Ama denemekten zarar gelmez. Deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok çünkü. Şuradan tazıyı gönderiyorum. Zeppelin'i de en arkadan bıraktım. En kötü X yayın üstünde falan filan bir yerde indireceğiz. Bir tane dondurma atsam mı ya? Yok yok, gidiyor gibi. Anam anam güdümlü. Biraz daha ilerle be. Lan bir tık daha ilerlesene be. Görünmezliği attım. Şimdi bir görünmezlik daha. İçeride miyiz? Neredeyiz? Süper büyücüleri şu an göremiyorum. Heh, şimdi gördüm, güzel. Son bir tane görünmezlik kaldı. Onu da attım. Belediyeyi alın be. Alamayacaksınız değil mi? Vallahi alamadılar ya.
Yapma be, yanarız Kazım. Vallahi yanarız. Ne yapacağız? <laughs> Şu an düşünüyorum ne yapsam diye. Şurayı bir temizleyelim abi. Kartal topu da orada. Kaya saçarlar altta. Ulan ne olacak? En kötü tek yıldız. Kraliyeti saklamayı planlıyorum arkadaşlar. Şimdi şurada bir zehir atalım. Zehiri attıktan sonra bir de donduruyorum o noktayı. Aynen, süper minyonları ve e, roket balonları indirmemiz çok önemli. Şimdi bir duvar kırıcı daha aslında olsaymış tatlı olurmuş be. Kraliyeti şuradan salsam artık şeye zorlayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şurada barbar kralı bir basalım. Peşinden şöyle kraliyeti göndersek nasıl olur? Kaya saçarı indirsek. Ama oradan ben balonları salarak da işlem yaparım ya. Aynen. Kenar temizlendi zaten. Direkt belediyeyi oradan sokarız gibi ya. Gerekirse ikiyi kurtaralım abi. Şu an o kafadayım. Aynen öyle. Şuradan kraliyet bir temizliğini yapsın. Ben şuradan şöyle tazıyı gönderdim. Peşine koruyucuyu bıraktım abi. Şuradan da tazı gönderdim. Şöyle birazcık buraya destek atıyorum. Birazcık üst tarafa destek atarken koşu yoluna bir adet öfke bıraktım. Kelleleri de arkadan gönderdim. Şurada bir adet daha dondurma kullanıp hemen hız büyüsü takviyesi atıyorum ve oradan belediye binasını indirelim abi. Arkadan temizlik askerleri, şöyle kalan balonlarımızı gönderelim. Bir sürü hız büyümüz var. Süreden de patlamayalım. Yani yemin olsun ikiyi kurtaralım diye daldım. Yoksa yapacak bir şey yok. Belediyeyi indiremedik çünkü peşinde sıkıntıya düşecektik. Aynen öyle. Yine kurtardık ya. Yani dandik bir saldırı oldu, ona eyvallah. Ama en azından ikiyi kurtardık. Kupamız e, çok da <laughs> düşmesini istedim. Baktım aradan belediyenin oradan bir koridor var dedim, hemen kullanayım. Koruyucuyu birazcık geç bastım. O sırada balonlar bayağı bir eridi. Yine de yüzde altmış dokuzdayız. E, yüzde yetmişi de çıkartacağız. Güzel. Sakin. Çünkü merkezde bir düzende Zeppelin'le belediyeyi alamadığında elim ayağıma dolaşıyor arkadaşlar. Güzel kurtardık. yüzde yetmiş bir. Birinci savaştan sonra bu savaş çok heyecanlı, garip bir savaş oldu. Ama yirmi üç kupa almasını bildik. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Geldik yepyeni bir savaşa. Şimdi vallahi güzel bitişik bir düzen gelmiş. Tam şu klan kalesinin üstünde indirsem daha da bir şey istemem galiba. Oradan bütün her şeyi alırız diye duruyor. Ama abi oraya kadar da götürebilir miyiz ya? O da imkansız. Kahramanlarla mı başlasam diyorum. Ee, birazcık temizlik yapayım sonra mı Zeppelin indireyim? O zaman da klan kalesi falan açığa çıkar. Haydi dualarınızı etmeye başlayın. Tazıyı yolladım. Peşinden Zeppelin'i bıraktım. Arkadaşlar dualarınızı esirgemeyiniz. Bakalım Zeppelin nereye kadar gidecek? Güdümlü müdümlü çıkmazsa ulan gidiyor muyuz? Bindik bir alamete gidiyoruz. Felakete. Duvar kırıcı da vardı.
Abi süper büyücüler öldü mü orada? <laughs> Ya çıldıracağım. Nasıl eridiniz siz ya? Böyle saçmalık mı olur? Al şimdi hadi. Gel tazı balon saldırısı yap. Ya böyle bir şey olamaz ya. Dedim ki gittik galiba, ulaştık. Of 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 of. Çıldırmamak elde değil. Gerçekten çıldırmamak elde değil ya. Oy oy oy. Vallahi gram saldırı yapasım kalmadı şu an. Ne yapayım? Belediyeyi bir şekilde alacağız zaten. Yani öyle tahmin ediyorum. Al, alamayız belki de, onu da alamayız. He. Şurada zehir attım abi. Koca öküz orada. Yani kenar temizliği yapacak askerim de doğru düzgün yok. Keşke birazcık asker alaydım ya. Kraliçe de oraya kaydı. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya Rabbim ya Resulallah. Şimdi barbar kral orada. Heh. Kraliçe sonunda kafan çalıştı da girdin içeri ya. Görünmezliğimiz var, bari onları kullanalım. Ne yapalım? Kraliçe belediyeyi bir ayıklasın en azından. Kafamız rahat olsun abi. Şimdi şurada birinci görünmezliği atacağım. Belediye binası da açılmaya başlasın. X-Ray'i deli gibi ateş ediyor. Şurada bir kullanalım. Yani ne yapalım ne edelim. Şurada bir tane daha kullanalım. Yavaştan saldırımızı da başlatalım abi. Attım şunu. Kraliçenin özelliği basıldı. Kaya saçarı dondur. Şuradan bir tazı gönder. Hemen balonlarla takviye. Arkadan kelle avcıları. Kaya saçar dondur. Yetiştik gibi. Şuradan destekler devam ki. Şöyle kaya saçar indi. Çok şükür kaya saçarı indirdik. Şuradaki çoklu cehennemi de indirelim bir. Yani koruyucunun özelliğini inatla basmadım da al en sonunda bastım ya. Vallahi en sonunda bastım. Şurayı da dondurdum. Of of. İki yıldızı zar zor kurtardık yine ya. Ama abi Zeppelin'den, süper büyücüden gram fayda alamadık. Ben ne yapayım? Şu merkezde bir indirebilsek, orayı tertemiz etsek savaşımız çok kolay bir hal alacak. Ama risk işte, riske de girmek lazım bazen. Şimdi şurada videodayız abi. Keyfine video çekiyoruz. Tam ortayı, köyün ortasına da indirecektim yani, gördünüz. Bir tık görünmezlik kaçtı gibi. Bir anda nasıl eridiler ben anlamadım. Dev bomba mı çıktı, zıp zıp mı çıktı? Hiç anlamadım. yüzde altmış dördü kurtardık. Ona da Allah'a şükür yirmi kupa aldık. E bir sonraki savaşımıza geçelim bari.
Son savaşımızda belediye binası merkezde bir düzen karşımıza geliyor arkadaşlar. Şimdi buradan belediye binasını bizim ayıklamamız lazım. Ne yapacağız? Edeceğiz. Ayıklayacağız. Başka yolu yok. Şurada bir boşluk var. Bir an bir düşündüm de yok. Riskine girmeyeceğim. Şurası galiba tuzak kaynıyor ama belediye binasını almak için de mecburen o kanadı denemek zorundayım. Tazıyı gönderdim. Peşine Zeppelin'i bıraktım. Biraz daha yukarıdan bıraksaydım keşke ya. Bomba kulesinin kucağına bıraktık gibi gözüküyor. Görünmezliği attım. Şimdi şurada tekrar bir görünmezlik kullanıyorum. Bir tane bomba çıktı. Galiba belediyeyi aldık. Güzel. Şimdi Kaya Saçar'a doğru gittiler. Görünmezliği kullanmasa mıydık dedim. Kullandık. Güzel. İyi ki kullanmışım. Kartal topunu aldım. Al şu X yayında. Onu alamadık. Tamamdır. Bizim için en azından başlangıç olarak yeterli diyebiliriz. Şuradan da balon atalım abi. Şöyle. Şimdi buz golem, barbar kral, kraliçe gelsin. Bir tane de süper duvar kırıcıyı attım. Barbar kral gitme. Heh. Tamam, çok güzelsin be. Son anda döndü lavuk. Şimdi şuradan kaya saçarı alıp bir de klan kalesini temizlersek tadından yenmez. Şöyle bir bebek ejder atıyorum. Kraliçe o noktada beklemedeyim. Savaşı hala başlatmadım. Evet, klan kalesinden tazı çıktı. Lav tazı çıktı. Ee, şu an Barbar Kral'ın özelliği kullanılıyor. Kraliçe o tarafa doğru yaklaşacak gibi. Kraliyeti de ben şuradan göndereyim abi. O da merkeze destek atsın derken kraliçe bir anda nedense anlamış değilim. O tarafa kaydı. Buraya kayınca ben de bu tarafa kaydım. Birazcık kraliyeti e, öldürdük gibi görüntü oldu. Gerçekten maalesef. Şurada bir zehir attım. Hemen bir hız büyüsü takviyesi kullanıp şurayı donduruyorum arkadaşlar. Şuradan bir adet daha tazı gönderip hemen balon desteklerimi sürdürmeye devam ediyorum. Şurayı bir donduralım. Hemen arkadan kelle avcılarını bıraktım. Şurayı dondurdum abi. Kelle avcıları koşun. Aynen öyle. Şurada da son olarak bastım. Bir hız büyüsü daha atıyorum. Kaya saçar indi. Bir hız daha attım üstüne. Çünkü çoklu cehennem kulesi inmeyecek gibi geldi. O yüzden gönderdim. Almanız lazım çokluyu. Çoklu da indi. Arkada şimdi bir büyücü kulesi. Şuralara da destek atalım. Bir adet zehir büyüsü elimizde. üç yıldız. Hayırlı uğurlu olsun diyebilir miyiz? Süre yeterse üç yıldız galiba geldi. Aynen öyle. Şurada kraliçenin üstüne gelen bir barbar kral var. Zehiri de patlattım. Kapanışımız muhteşem oldu be. Vallahi süper bir saldırıydı. üç yıldız geldim ama merkezde klan kalesi kaldı. Ordu kampı varmış. Görmedim. Yemin olsun görmedim. yüzde doksan dokuz ya.
Ulan belki yeter süre ya. Dal kavuklar hızlısınız. Hızlıca eritmemiz lazım. Abi yok. Bir de iskelet çıktı başımıza ya. Ben orayı nasıl görmedim abi, nasıl görmedim ya. Görsem biraz da oraya bırakırdım. doksan dokuz vakası olmasın, olmasın. otuz iki kupa aldık. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok da orası gözümden kaçmış ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir tazı balon saldırıları çıkarttığımızı düşünüyorum. Bazıları çok güzel, bazıları birazcık dandik oldu, kusura bakmayın ama keyifliydi, eğlenceliydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.